Yeni bir doğa yürüyüşü etkinliği programı için tekrardan sizlerle birlikteyiz. Havalar iyiden iyiye normale döndü. Bu sebepten dolayı da trekking gruplarının birçoğu doğa yürüyüşü etkinliklerini açıyor. Özellikle son haftalara baktığımızda Beykoz'un ormanları ve Belgrad ormanları ve çevresi trekking gruplarının uğrak noktası. Öncelik tabii ki İstanbul içinde yapılması muhtemel doğa yürüyüşü etkinlikleri. Okullar malum açılmasına az bir süre kala özellikle kamp etkinliklerinde önemli ölçüde bir artış gözlenmekte. Bu yüzden dolayı da en azından yazın son demlerini yaşadığımız şu günlerde stresten, sıkıntıdan bir nispette olsun uzaklaşmak için Çanakkale, Balıkesir ve Antalya bölgeleri tercih edilmekte. Öncelik tabii ki İstanbul içi. İstanbul içinde yapılması muhtemel doğa yürüyüşü etkinlikleri. Dilerseniz zaman kaybetmeden Yudox'la haftanın etkinlikler programını açalım. 23 Ağustos Çarşamba Kınalıada doğa yürüyüşü ve deniz keyfi etkinliği açıyor Esat Çoban. Sizler grubun etkinliğine ben de gidiyorum derseniz yapmanız gereken 12'ye çeyrek kala Kınalıada iskelesi önünde toplanmış olmanız gerekiyor. 27 Ağustos Pazar günü Tacir Köyü, Tacir Kanyonu doğa yürüyüşü etkinliği açıyor Yudox. 30 Ağustos 2 Eylül tarihlerinde ise Şirince, Efes, Meryem Ana, Kuşadası, Güzelçamlı kamp ve doğa yürüyüşü etkinliğiyle tekrar sizlerle birlikte olacak Yudox. Bildiğiniz üzere özellikle 2022 yılında İstanbul başta olmak üzere 7-8 tane farklı trekking grubu açıldı. Tabii bizler zamanımız yettiği nispette ölçüsünde grupların etkinliklerine katılmaya gayret ediyoruz. Bu gruplardan biri de Haydi Yollara. Evet, sevgili Gülcan Top bugün beni aradı. Kısa bir görüşme yaptık. Buradan kendisinin kurmuş olduğu grubun hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Evet, Haydi Yollara 28 30 Ağustos, 31 Ağustos daha ziyade Batman, Hasankeyfi, Tunceli Kültür, Kamp ve Trekking etkinliğiyle sizlerle birlikte. Sizler Batman, Hasankeyfi ve Tunceli'de 3 gece konaklayıp 4 gün bölgeyi doyasıya gezmek, görmek istiyorsanız grubu sosyal medya hesaplarından takip etmenizi öneriyoruz.
Evet, İstanbul'a devam. Hangi grup? Marmara Doğa. 23 Ağustos Çarşamba Cumhuriyet Köyü Ring Doğa Yürüyüşü etkinliği açıyor Marmara Doğa. Grubun etkinliğine katılacak olan kişiler orta zorlukta bir parkurda 16 kilometre doğa yürüyüşü sizleri bekliyor. Peki hangi noktada toplanıyor derseniz grup sabah saat 10-11 arasında Cumhuriyet Köyü merkezde bulunan köy kahvesinde toplanıyor. 26-29 Ağustos Cumartesi başlıyor. Salı günü bitecek olan Ayvalık Cunda Adaları ve Koyları Mavi Tur etkinliği 1-3 Eylül Cuma günü başlayacak. Pazar günü son bulacak olan Çanakkale, Saros, Karaağaç Deniz Kamp etkinliğiyle sizlerle birlikte oluyor Marmara Doğa. Trik, Trek, Trekik. 25 Ağustos Cuma Teknede Deniz Keyfi, Gezi, Yemek ve Yüzme etkinliği açıyor. Daha önce de paylaşmış olduğumuz gibi grubun bu etkinliğinde yer yok. Oldu ya son dakikada gruptan ayrılmak isteyen olduğu takdirde yedeklerden gruba dahil olmuş olacaksınız. Trik Trek Trekik 27 Ağustos Pazar Belgrad Ormanları Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle tekrar sizlerle birlikte. Grubun etkinliğine ben de katılmak istiyorum diyenler sabah saat 10'da Bahçeköy, Bahçe Kafe'ye çok yakın bir mesafede olan Giresunlular Kahvehanesi'nde toplanmış olmaları gerekiyor. Biz bize Trekik 25 Ağustos Cuma canlı müzik eşliğinde akşam yemeği düzenliyor. Evet, yer her zaman olduğu gibi Moda Spor Kulübü. Sizler grubun yemek organizasyonuna ben de katılmak istiyorum derseniz biz bizeyi yakından takip etmenizi öneriyoruz. 29 Ağustos Salı günü yola çıkılıyor. 2 Eylül Cumartesi günü son bulacak olan otel ve çadır konaklamalı Datça Deniz Kampı'na gidiyor. Biz bize Trekik. Sevgili Ümran Oyman Hanım'ın oteline konuk olmak isteyenler ver elini Datça diyorum. Nature Trek 27 Ağustos Pazar Rumeli Feneri Demirciköy Doğa Yürüyüşü etkinliği açtı. Sizler grubun etkinliğine ben de gitmek istiyorum derseniz yapmanız gereken sabah 9'u çeyrek geçe Hacı Osman metrosu çıkışında toplanmış olmanız gerekiyor. Bu grubun etkinliğinde ben de varım diyenler bölgede 12-14 kilometre orta zorlukta bir parkur sizleri bekliyor. Gezen Trek'le yolculuğa devam. 27 Ağustos Pazar günü Büyükada Sportif Yürüyüş etkinliği açıyor Gezen Trek. Worth Working 27 Ağustos Pazar Beykoz Bozhane Köyü'nde başlıyor. İki gölet göreceksiniz ve sonrasında Mahmut Şevket Paşa Köyü'nde son bulacak olan güzel ve keyifli bir doğa yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte oluyor Worth Working. Grubun etkinliğine ben de gidiyorum derseniz yapmanız gereken sabah saat 8.30'da Çekmeköy Madenler İETT otobüsleri durağı önünde toplanmış olmanız gerekiyor. Worth Working etkinliğine katılacak olan kişiler bölgede 16 kilometre orta zorlukta bir parkurda yürüyüş gerçekleştirmiş olacaklar. 3 Eylül Pazar, Çatalca Binkılıç Köyü. Bir şelale görüyorsunuz. Yalıköy'de son bulacak olan keyifli bir doğa yürüyüşüyle tekrar sizlerle birlikte Worth Working. Grubun etkinliğine katılacak olan kişiler orta kolay arası bir parkurda 18 kilometre yürüyüş gerçekleştirmiş olacaklar. Worth Working etkinliği bununla da sınırlı değil. 16-17 Eylül Cumartesi ve Pazar günü İznik ve Büyük Orhan ilçe köyleri doğa yürüyüşü etkinliğiyle ve kamp etkinliğiyle sizlerle birlikte Worth Working. Bu etkinlikte ben de varım diyenler 13 kilometrelik kolay bir parkur sizleri bekliyor. Son gün Ilıca ve termal keyfi yapmış olacaksınız. Green Trekking diyoruz. 16 Eylül Cumartesi günü Aydos Kalesi doğa yürüyüşü etkinliği açtı Green Trekking. Grubun etkinliğine katılmak isteyenler sabah saat 9'da Kartal Marmaray İstasyonu çıkışında toplandıkları takdirde grubun yürüyüşüne iştirak etmiş olacaklar. Pelit Doğa Yürüyüşleri 27 Ağustos Pazar günü Balaban Köyü Doğa Yürüyüşü etkinliği açtı Ferhat Erbil. Sizler grubun etkinliğine ben de gidiyorum derseniz sabah saat 9'da Mecidiyeköy Trump Towers'ın önünde toplanmış olmanız gerekiyor. Dilerseniz şimdi şehir dışında, İstanbul dışında yapılması muhtemel doğa yürüyüşü, kamp ve gezi turu etkinlikleri programını başlatalım. Evet, Chapter Trekking diyoruz. Grubun kendi sosyal medya hesabında paylaşmış olduğu bir notla programı açalım. Son zamanlarda akaryakıt fiyatlarına gelen aşırı zamlardan dolayı Chapter Trekking olaraktan şehir dışı etkinliklerini belirli bir süre yapmayacaklarını söylüyorlar. Fakat grup şehir içinde, İstanbul içinde yapılması muhtemel etkinlikleri her zaman olduğu gibi ücretsiz sizlerle devam ediyor. Evet, rota bizden diyoruz. 26-27 Ağustos Cumartesi ve Pazar günü Kaz Dağları Gezi Turu kampıyla sizlerle birlikte rota bizden. İbrahim Obalı, Oba Trek 7-10 Eylül Perşembe günü başlıyor. Pazar günü son bulacak olan Asos Çadır Kampı etkinliğiyle 24 Eylül Pazar günü başlıyor. 1 Ekim Pazartesi günü son bulacak olan Fethiye Göçek Mavi Tur etkinliğiyle sizlerle birlikte oluyor Oba Trek. Okyanus Doğa Sporları 26-30 Ağustos Cumartesi Pazar günü güzel bir etkinlikle sizlerle birlikte oluyor. Evet, Fethiye Yeşil Vadi Doğada Çadır Kamp etkinliği açıyor Okyanus Doğa Sporları. Joy Trek diyoruz. 25-30 Ağustos Cuma Çarşamba arası Gökçeada Kaz Dağları Doğa Yürüyüşü ve kamp etkinliğiyle sizlerle birlikte Joy Trek. Kamp Trek 27 Ağustos Pazar günü Sardala Koyu gece yürüyüşü. 23-24 Eylül Cumartesi ve Pazar günü Altınoluk Çadır Kamp etkinliğiyle sizlerle birlikte. Tek Trek Trekik 28 Eylül Perşembe başlıyor. 1 Ekim Pazartesi günü bitecek olan Akyaka Akbük, Sedir Adası Köyceğiz, Deniz Keyfi ve Karya rotalarında trekking etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak. Tek Trek Trekking. Yudoks'un bir etkinliği daha vardı. Dilerseniz onu da paylaşalım. 9-10 Eylül Cumartesi ve Pazar günü Karaincirli Çadır Kamp ve Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Yudoks. Necdet Nardemir 8-9 Eylül Cumartesi Pazar Bilecik Cennet Kanyonu yürüyüşü. Saitabat, Küreklidere, Yarhisar Abadiye Şelalesi gezisi ve dileyende Jeep ve ATV safari yapmış olacaklar. İzmit bölgesi Nikomedya Trekking 30 Eylül tarihinde başlıyor. 4 Ekim'de son bulacak olan Karya Yolu Datça etabını yürüyor Nikomedya Trekking. Evet dostlar, Pers Yolu birkaç İstanbul Trekking grubu paylaştı. Dilerseniz bundan da söz edelim. Pers Yolu yürünüyor. 23-24 Ağustos'ta başlıyor birinci etap. 25, 26, 27 Ağustos'ta ikinci etapla son bulacak olan rehber İnce Bukay. Evet, İnce Bukay rehberliğinde birinci etap Karaman 23-24 Ağustos, ikinci etap 25, 26, 27 Ağustos Mersin etabı yürünecek.
Grubun. Evet, sizler grubun etkinliğine ben de katılmak istiyorum derseniz sosyal medya hesaplarından gerekli bilgilere ulaşmış olacaksınız. Evet sevgili dostlar, bu haftalık benden bu kadar. Son elimize ulaşan bilgileri sizlerle paylaştık. Bundan sonra elimize grupların etkinlikleri ile alakalı yeni bilgiler geldiği takdirde ben sosyal medya hesaplarımdan sizlerle paylaşacağım. Gezilen köylerden alışveriş yapmayı ne olur ihmal etmeyin diyoruz. Hangi grubun etkinliğine katılmaya karar vermişseniz o grupların kendi sosyal medya hesaplarından istifade etmenizi öneriyoruz. Nedeni gayet net. Bazı grupların etkinliklerinde yer kalmamakta, hatta bazı gruplar etkinliklerini katılımcı sayısı az olduğundan dolayı iptal etmek zorunda kalıyorlar. Bu yüzden dolayı da herhangi bir mağduriyet yaşamamanız açısından hangi grubun etkinliğine gitmeye karar vermişseniz o grubun kendi sosyal medya hesaplarını takip etmenizi bizler yalnızca önermekteyiz. Doğa yürüyüşleri, evet. Doğa yürüyüşleri sayesinde yepyeni arkadaşlıklar, dostluklar kurulmakta. Bizler sağlığımız ölçüsünde etkinliklerin birçoğuna katılmaya gayret etmekteyiz. Özellikle hava sıcaklıklarının bilhassa aşırı yüksek olması sebebiyle ben de dahil yürüyüşleri belirli bir süre askıya aldım. 2-3 haftadan bu yana kaldığımız yerden devam etmekteyiz. Evet, doğa yürüyüşleri demişken sosyalleşmek, arkadaşlık dedik. Oldu ya, ben doğa yürüyüşü yapamıyorum dediğiniz takdirde dans kursuna gidin, resim kursuna gidin, folklore gidin veya enstrüman kursuna gidin. Gidin ki en azından sosyalleşin. Hangi grubun etkinliği sizin için değerliyse tabii ki o gruplara gidin ama ara sıra da olsa diğer grupları da bir gezin. Yani farklı grupların etkinliklerine de iştirak edin. Ve her zaman olduğu gibi klasik bir kapanış. Ne diyoruz? Siz doğa dostlarına, siz trekking sevenlere, siz yaşamı sevenlere hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın diyorum.